Herkese selamünaleyküm. Bugün sizlerle birlikte E S birinci bölümle hoş geldiniz. Bu arada E S videolarını kesmeyeceğim. Bak, bir saat yakın olsa bile kesmeyeceğim. Çünkü bu arada sesim çok kötü geliyor, cızırtılar cızırtılar oluyor. O yüzden yine bunu alacağım. Sabredin. O, o yüzden sabredin. Zor modda şey yapacağız. Bitirsek de bitiremezsek de birinci bölüm diyeceğiz arkadaşlar yani. La birinci bölüm olacak ama bir bölüm oynayacağız sadece. Baksana sen Tweet'e. Tweet'e bak. Tweet'i üç salisiye yaptık. Baksana şuna ya. Neyse, kendisi zaten göze basınca kendisi düzeltiyor. Ya üf. Yukarı hatta aşağı iniyoruz. Bak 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 bak. Abi yaptığımız şey niye gidiyor ya? Hmm, konmaması gerek ya. Bana abone olmuyorsunuz. Sizi hiç sevmiyorum. Şaka yaptım. Bu arada bu video hiç editlenmeden gelecek. Kesme mesme hiçbir şey yapmayacağım. Sadece bir bak sensitivity'ye gıcık oluyorum bak. Bak ya bak ya. İstediğim gibi olmuyor sensitivite. Ara sıra sensitivite düzeliyor. Hard'dayız. Abi gene göze bastık.
Bu arada hileli değil arkadaşlar. Haberiniz olsun bundan da. Abi çok korkunç mu bu oyun? Ya bana bir söyler misiniz? Tamam. Bizi güzel bir yere yolladım. Es yapımcılara. Hiçbir yere söylemediğim için. Şeye gideyim. Hem odaya güvende kalırım. Orada. Oh. Tamam. Fok balığı ve harcıyoruz. Oh, geldi. Koru sen. Gel buraya. Bebeğim. <laughs> Neyse. E, neyse. Geçmeyelim. Sonrasında kabusu geçeceğiz arkadaşlar, merak etmeyin. E üç oynuyoruz. Part bir yapmıştım. Evet, kabus bitti. Charlie.
Başka bir şey yaptık mı? Yok da yapmadık. Bu kanalda zaten iki tane E S videosu var. Daha başka oyunlar bulacağım arkadaşlar, merak etmeyin. Hemen şuraya koş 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 koş. Ee, tamam bak. Yani ölürdüm. Dur bekle biraz. Tamam. Şimdi. Ay Allah belanı. Acaba ne diyorum? on dakika falan. Bekler size. Ne yaptık biz? Hayır, hile yok bu arada. O da var. on beş T L topladık. Ya reklam veriyor. Bu kim ya? Marka yapıyoruz. Yaptım. Ücretli tanıtım içeriği yapacağım. Çünkü e, marka gözüktü. Ya kapatayım ya. Evet arkadaşlar, bir videonun da sonuna geldik. Abi şunları açacağım diye bir yerimiz çıkacak gibi. Neyse, bir videonun da sonuna geldik. Bugün E S bitirmeye çalıştık. Bitirdik ama şef öldük. Birinci bölümde böyle sona, er, sona erecekmiş demek ki. Her bölüm falan her gün mü atarım bilemem. Yarın belki başka bir video atarım. Hiç onu bilemem. Neyse, hoşça kalın. Mutlu kalın. Güzel günlerle kalın. Ben de konuştum. Her şeyi konuştum.